Bir zamanlar Buda öğrencileriyle birlikte oturuyordu. Öğrencilerinden biri ona sordu. "Efendim, öfkemizi nasıl kontrol edebiliriz?" Buda gülümsedi ve şöyle dedi. "Size bir hikaye anlatacağım. Bu hikayeyi dinlediğinizde öfkenizi nasıl kontrol edebileceğinizi öğreneceksiniz." Ve hikaye şöyle başladı. Bir zamanlar bir köyde kavgacı bir kadın yaşardı. Bu kadın en küçük şeylere bile çok çabuk sinirlenir, öfkelendiğinde ağzına gelen her türlü kötü sözü söylerdi. Ancak öfkesi geçtikten sonra çok pişman olurdu. Bu alışkanlığı nedeniyle ailesi büyük sıkıntı içindeydi ve evde sürekli kavga ortamı hakimdi. Bir gün bir bilge keşiş o kadının kapısına geldi, sadaka istedi. Kadın bilgeye derdini anlattı. "Ey bilge kişi, çok çabuk sinirleniyorum. Ne kadar istesem de öfkemi kontrol edemiyorum. Bana bir çözüm söyleyin, ne olur." Bilge çantasında küçük bir şişe çıkardı ve kadına verdi. Sonra şöyle dedi. "Al bu şişeyi. Bu öfke ilacıdır. Ne zaman öfkelenecek gibi olursan bu ilaçtan 4 damla dilinin üzerine damlat ve ağzında 10 dakika boyunca tut. Ama dikkat et, ağzını 10 dakika boyunca açmayacaksın. Yoksa ilacın etkisi olmaz." Bunu söyledikten sonra Bilge oradan ayrıldı. Kadın, Bilge'nin talimatlarına uyarak ilacı kullanmaya başladı. Sadece 7 gün içinde öfkesine hakim olmayı başardı. Artık eskisi gibi kolayca sinirlenmiyordu. 7 gün sonra Bilge tekrar kadının kapısına geldi. Kadın Bilge'nin ayaklarına kapanarak şöyle dedi. "Ey bilge kişi, verdiğiniz ilaç bana mucize gibi geldi. Artık sinirlenmiyorum. Evin içinde de huzur ortamı oluştu." Kadının sözlerini duyan Bilge gülümsedi ve şöyle cevap verdi. "Kızım, o şişede aslında hiçbir ilaç yoktu. Şişenin içi sadece suyla doluydu. Öfkeni bu ilaçla değil, susarak kontrol ettin." Bu hikayeyi anlattıktan sonra Buda şöyle dedi. Öfke sadece susarak kontrol edilir. Çünkü insan öfkelendiğinde ağzından çıkan kötü sözler kavgayı daha da alevlendirir. Bu yüzden öfkenin ilacı suskunluktur. Buda devam etti. Eğer kendi hayatımıza bakarsak, öfkelendiğimiz anlarda çoğu zaman kendimizi kaybettiğimizi görürüz. Öfkelendiğimizde aklımız çalışmaz, ağzımız ise durmadan konuşur. İşte o öfke anlarında söylenen ağır sözler sonradan büyük pişmanlıklar doğurur. Öfkeli insan sadece zihinsel şiddet yapmakla kalmaz, bazen fiziksel şiddet de uygular. Bu da insanın tüm hayatı boyunca pişmanlık duymasına yol açabilir.
Aslında fiziksel şiddet çoğunlukla birkaç saniyelik öfke anlarında meydana gelir. Ancak o öfke sadece birkaç saniye sürer. Eğer o birkaç saniye boyunca sessiz kalabilirsek birçok tartışmayı, kavgayı ve felaketi önlemiş oluruz. Sonuç olarak Buda şöyle der. Bu yüzden ne zaman öfkelenirseniz sessiz kalın. O anda birkaç damla suskunluk ilacını dilinize damlatın ve ağzınızı bir süre kapalı tutun. Göreceksiniz ki bu, ileride başınıza gelebilecek birçok beladan sizi kurtaracaktır. Hayat bize her zaman seçimler sunar. Öfkenin dilini mi konuşacağız, yoksa sessizliğin gücüne mi sığınacağız? Unutmayın, gerçek bilgelik susarak kendimizi kontrol edebildiğimizde başlar. Tıpkı o kadının yaptığı gibi biz de öfkemizi bastırarak hayatımızda huzur inşa edebiliriz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Böyle anlarda sessiz kalmayı başarabiliyor musunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Eğer bu türden derin ve öğretici hikayeleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Birlikte daha çok hikaye keşfetmek dileğiyle. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Her zaman gülümsemeyi unutmayın.